Düzce'nin doğal, tarihi ve kültürel güzelliklerini tanıtarak turizm payını arttırmak isteyen Düzce Belediyesi bir yatırımını daha tamamladı. Akçakoca'da atıl vaziyetteyken Düzce Belediyesi tarafından devralınan Vilayetler Evi Oteli restorasyon çalışmalarının tamamlanmasının ardından Düzce Beltur Akçakoca Otel adıyla açıldı. Akçakoca'nın en güzel sahillerinden Kalkın'da yeşillikler içinde denize sıfır konumda bulunan otelin tam kapasite hizmete girmesiyle birlikte konaklamak isteyen misafirler için rezervasyonlar da alınmaya başlandı. iki bin dört yüz altmış sekiz metrekare alan üzerinde bulunan ve hem uzun yaz tatili hem hafta sonu tatili hem de günübirlik gelen ziyaretçilerine hitap eden Düzce Beltur Akçakoca Otel'de dördü suite, yirmi yedisi de double, on sekizi single, üçü de single altı double olmak üzere toplam elli iki oda bulunuyor. Otelde ayrıca elli kişi kapasiteli açık yüzme havuzu, snack bar, kır bahçesi, açık ve kapalı restoran ve dört yüz kişilik bir balo salonu da yer alıyor. Düzce Beltur Akçakoca Otel rezervasyonları sıfır üç yüz seksen altı yüz on bir seksen beş seksen bir veyahut sıfır üç yüz seksen altı yüz on bir seksen üç seksen bir numaralı telefonlar aranarak oluşturulabiliyor. Eğitime büyük önem veren Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü şehre yeni kütüphaneler kazandırırken gençlerin daha rahat ders çalışacağı etüt merkezleri de planlıyor. Bu kapsamda yirmi üç Nisan Parkı içerisinde yer alan zabıta noktasının etüt merkezine dönüştürülmesi planlanıyor. Projeyle ilgili olarak istişarelerde bulunmak üzere Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü Başkanlığında Başkan Yardımcısı Barış Bayrak ve Beltaş Genel Müdürü Üzeyir Yiğit'in katıldığı bir toplantı düzenlendi. Toplantıda İç Mimar Merve Kurt tarafından iki katlı ve toplam iki yüz altmış metrekare alana sahip yapının iç mimari düzenlemesine ilişkin bir sunum gerçekleştirildi. Binanın ortaokul ve lise öğrencilerine yönelik bir etüt merkezine dönüştürülmesi için yapılacak çalışmalar detaylı olarak ele alındı. Düzce'nin bir diğer kütüphanesi ise Basmacılar Çarşısı olarak bilinen alanda Zincirlikuyu İş Merkezi ve Kütüphanesi adıyla yükselen binada yer alacak. Olay Çay Mahallesi Saatçıgil Caddesi'ndeki iki katlı ahşap evde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Resul G ve ailesinin yaşadığı evin üst katında bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı.
Kanepenin tutuşmasıyla başlayan yangında Resul G, çocukları E G ile G G, eşi Gülay G, babası Vedat G ve abisi İsmail G'yi dışarı çıkarttı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Alevlere ilk müdahaleyi ise Resul G yaptı. Kısa sürede olay yerine gelen adrese Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yangını kontrol altına aldı. Dumandan etkilenen ikisi çocuk beş kişi sağlık ekiplerinin ilk müdahalelerinin ardından Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bir anda uyandım. Kalktığımda koltuk yanmaya başlamıştı. Ben iki tane masumumu ufacık yerden çıkarttım. Onları da sizlere göstermek istiyorum. Tek başıma üç, üç kişiyi kurtardım. on saniye içerisinde yanan ev bakın ne hale geldi. Ben üç yavrumu zorlukla kurtardım.
Kaza Kaynaşlı Çele Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce'den Kaynaşlı istikametine giden L K idaresindeki seksen bir A E B altı yüz elli yedi plakalı otomobil, aynı istikamette seyreden A K idaresindeki yetmiş sekiz S L üç yüz kırk sekiz plakalı otomobille çarpışmasının ardından taklalar atarak durabildi. Kazada her iki araçta bulunan L K, A K, M K ve B A yaralandı. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken kaza anı bir başka aracın kamerasına an be an yansıdı.
Arkadan vuruyor. Arkadan vurduktan sonra bir de bariyerlere çarptı.
Kaza Anadolu Otoyolu Sakarya geçişi Akyazı gişeleri mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde ilerlemekte olan U O kontrolündeki yirmi bir A F A dokuz yüz on dokuz çekici plakalı tır, yağışın da etkisiyle kayganlaşan yolda sürücüsünün kontrolünden çıktı. Bariyerlere asılı kalan tırın dorsesinde bulunan büyükbaş hayvanlar yol kenarına savruldu. Tır sürücüsünün yaralandığı kazada dorsede bulunan yirmi altı büyükbaş hayvandan altısı telef oldu. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan ekiplerce ilk müdahalesi yapılan yaralı sürücü hastaneye kaldırıldı.
Hayvanları Diyarbakır'dan almış. İstanbul'a sevk ediyor tabii. Tırın kaza etmesi sonucunda altı tane hayvanı pert. Şu an beş tane hayvanı kayıp. Bizi aradı. Biz de arkadaşlarla, ekip arkadaşlarımızla, esnaf arkadaşlarımıza geldik. Ee, biz geldiğimde ben ilk olayına yerine geldiğimde üç tane hayvan hayvanların altındaydı. Keselim dedik. Sonra baktım yaşadıklarını görünce hayvanların altından çıkardık hayvanları. Onlar yaşıyor zaten. İki tanesinin ayağı kırık. Şu an hayvanlar burada ama beş tane hayvan kayıp. Onları arayacağız. Toplam yirmi altı tane sevk halindeydi. Ee, yirmi bir tane hayvan burada. altı tanesi telef olmuş. Ee, altı tane, beş, beş tane hayvan kayıp şu an. Şoför de zaten hastaneye götürülmüş. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Şimdi e, hayvanların sevkiyatlarında biraz daha dikkat edilmesi gerekir. Sonuçta can taşılıyor. Bizim sürekli ifade ettiğimiz can taşılıyor. Yani burada altı tane hayvanın telef olması bu üretici arkadaşımıza büyük bir zarardır. Biz yardıma geldik arkadaşlara. Bizim hayvanlarla bir ilgi alakamız yok. Sadece bizi aradılar. Tırımız kaza yapmış, yardımcı olun. Kimse yok hayvan sahipliğiyle ilgili. Kimse hayvanların başında yok. Biz esnaf arkadaşlarla yetiştik yardımcı olmak için.
Düzce Belediyesi'nin Kurtsuyu bölgesinde konuşlu bulunan ve üç yüz elli hayvan kapasiteli şekilde faaliyet gösteren Sokak Hayvanları Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde sahipsiz hayvanlar için tedavi ve rehabilitasyon hizmeti verilmeye devam ediyor. Tüm cerrahi işlemlerinin gerçekleştirildiği dört yataklı ameliyathane, eczane, laboratuvar, görüntüleme odası, yoğun bakım ve ameliyat sonrası bakım ünitelerinin yer aldığı hayvan konuk evinde dört veteriner hekim, üç tekniker ve yardımcı personel görev yapıyor. seksen tekli, kırk yarı açık çoklu, kırk metrekarelik üç açık kafesin yanı sıra iki bin metrekare açık sosyal yaşam alanının bulunduğu merkezde iki bin on dokuz yılından bu yana beş yıllık dönemde dokuz bin yüz elli bir köpek, bin otuz altısı ise kedi olmak üzere toplam on bin yüz seksen yedi sokak hayvanının kısırlaştırma işlemi yapılırken on bin iki yüz yedi köpeğe kuduz aşısı, dokuz bin sekiz yüz kırk üç köpeğe ise parazit tedavisi uygulandı. on sekiz bin dört yüz otuz sekiz köpeğin çeşitli cerrahi operasyonlar ile tedavi edilmesine katkı sağlayan tesis, bin üç yüz elli sekiz köpeğin de sahiplendirilerek sıcak bir yuvaya kavuşturulmasına ön ayak oldu.
Sakarya'nın Akyazı ilçesinde gerçekleşen yol çalışmalarını yerinde inceleyen Akyazı Belediye Başkanı Bilal Soykan, sıcaktan bitap düşen ve anneleri olmayan yavru sokak köpeklerine elleriyle su verdi. Başkan Soykan'ın talimatları çerçevesinde yavru köpeklerin bakımı ve tedavileri sokak hayvanları bakım evinde devam edecek. Ayrıca Soykan, artan hava sıcaklıklarında susuz kalan hayvanlar için ev ve iş yerleri önüne bir kap su koymaları hususunda vatandaşlara çağrıda bulundu.
Başkanım onu keselim istersen.
Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü iki bin yirmi dört yılı ilk altı ayı içinde yapılan çalışmalara ilişkin ayrıntılı raporunu paylaştı. Evsel atık toplama faaliyetlerinden kent temizliğine, hafriyat denetimlerinden kaynağında ayrıştırma yatırımlarına kadar sayısal verilerin paylaşıldığı raporda ilk altı ay içinde yürütülen faaliyetler kalem kalem aktarıldı. altmış üç mahallede belirlenen periyot çerçevesinde yürütülen evsel atık toplama faaliyetlerinde altı ay içinde otuz altı bin ton atık toplandı. Bahçe ve moloz atıklarından oluşan kırk beş ton atık ise mevzuata uygun şekilde bertaraf edildi. Kent temizliği ekibi tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında da haftalık olarak yirmi beş kilometre uzunluğunda ana arterlerde yıkama işlemi, ticaret alanlarının yoğun olduğu noktalarda günlük dış mahallelerde ise haftada bir yıkama faaliyeti, pazar yerleri de dahil olmak üzere haftalık olarak elli altı bin metrekare alanın yıkanmasının yapıldığı belirtildi. Raporda yer alan diğer bilgilere göre sosyal tesis ve park alanlarının temizlik çalışması günlük olarak yapılırken mahalle parkları da yoğunluğa göre her hafta düzenli olarak ekiplerce temizleniyor. Yine sorumluluk alanı içerisinde yüz yetmiş camide genel temizlik çalışmaları düzenli olarak yürütülüyor. yüz elli üç beyaz masa uygulaması ve sosyal medyadan gelen taleplerin de anında değerlendirildiği belirtilen toplantıda Raporda mahallelerde bulunan çöp konteynerlarının tamir, bakım ve gerektiği durumlarda yenilendiği altı ay içerisinde üç yüz yetmiş iki adet konteynerin yeniden kullanılabilir hale getirildiği ifade edildi. Ayrıca iki bin yirmi dört yılı ilk altı ay içerisinde dört bine yakın şikayet ve talebin çözüme kavuşturulduğu bu kapsamda iki yüz yetmiş üç adet yeni çöp konteynerinin ihtiyaç duyulan noktalara yerleştirildiği belirtildi. Düzce'de uyuşturucuyla mücadele sürüyor. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince sokak satıcılarına yönelik Konuralp bölgesinde yapılan çalışmalarda uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan işlem yapılanlar çeşitli suç kayıtları bulunan G M B, F K ile uyuşturucu madde bulundurmak veya kullanmak suçundan işlem yapılanlar C A H T isimli şahısların üzerinde ve ikametlerinde arama yapıldı. Yapılan aramada on üç gram metamfetamin, dört gram sentetik kannabinoid, altı adet sentetik ecza, bir adet hassas terazi ve uyuşturucu paketlemeye yarayan alüminyum folyo ele geçirildi. Yapılan fiziki takiplerin ardından uyuşturucu madde sattığı değerlendirilen G M B ve F K çıkartıldıkları adli makamlarca uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklandı. Olay Sakarya'nın Erenler ilçesi Erenler Mahallesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre araç alım satımından kaynaklanan alacak verecek meselesi sebebiyle iki grup arasında tartışma yaşandı. Kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüşen olayda M Y, O K'yi silahla vurarak yaraladı. Yaralanan O K'nin akrabası M K ise M Y'yi silahla vurdu. İki kişinin yaralandığı olayın haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Adrese gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahaleleri sonrasında yaralılar hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. M K gözaltına alınarak polis merkezine götürülürken diğer iki yaralının ise tedavilerinin ardından gözaltına alınacağı öğrenildi. Konuya ilişkin inceleme başlatıldı.
İyi abi. Demin oturuyordum şurada balkonda. Hoş geldin. Hoş bulduk abi. Film seyrediyoruz.
Çekiyor musun sen? Gazetecisin sen. Çekersin. Dur bakayım. Çeken Osman biraz çek.
Neyi çaldı diyor?
Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler şehir genelinde halkın huzur ve güvenliği için uygulamalarını sürdürüyor. Asayiş Şube Müdürlüğü bünyesinde bulunan motosikletli Yunus timleri ile trafik polisleri şehrin en işlek caddelerinden olan Bağlar Caddesi'nde yüksek ses ve abartı egzoz ile çevreyi rahatsız eden araçlara yönelik denetim gerçekleştirdi. Ekiplerce durdurulan araç sürücülerinden ellisine yüksek sesle müzik dinlemek ve abartı egzoz araç kullanmaktan ceza işlemi uygulandı.
Ses sistem var abi arabada. Oğlum. Nerede şoför? Sıkıntı yok. Gençler ayakta durmayın, oturun. Oturun yerlerinize.
Sen fotoğraflıyorsun değil mi?
Biraz Beyefendi iyi günler, hoş geldiniz. Neydi görevleriniz?